Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox'ta hesap açmıştık biliyorsunuz. Sonra onunla oynayacağım şimdi arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada. Şimdi hangi oyunu oynayalım? Bir dakika, benim şimdi bir oyunum vardı. Strongman Simulator. Strongman Simulator. Aha da çıktı. Arkadaşlar, ben oyunla ilgili bir kod biliyorum. O size bir tane Rare Duck Pesi veriyor. Bir tane kod biliyorum. Bir tane biliyorum, o da bu. Ne biliyorum bu oyunu çünkü videolarını izledim. Çok beğendim. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle. Şimdi ilk önce biz kodumuzu bir yazalım. Petimizi alalım. Promo kodu biz buraya küçük harflerle strongman, bakın gösteriyorum size. Strongman yazıyoruz buraya. Ve bana bir tane Rare Double Duck vardı gördüğünüz gibi. Burada aslında bunu buradan çıkarabilirsiniz ama biraz zor, o yüzden ben bunun kodunu buldum. Öyle tüy götürecek işte ama 6 tane götürüyoruz ya, o kadar. Ay yok artık. Oğlum daha tüy götüremiyoruz. Bir daha aklıma bir şey geldi. Gel buraya. Heh. Altı verdi. Oo, bayağı verdi. Tamam verdi. Şunları şimdi katı çevireceğiz. Aa, bana hediye veriyor. Aa, verdi. Çok güzel. Hediyem oldu. Ha, bitti galiba, o kadar. Şimdi bak bak götüremiyorum ama bundan alacağım 6 tane. Bir de bundan bir tane. Onu kolay gibi götürebiliyorum. Bir tane daha alacağım. Kolay gibi gözüküyor. Bir tane daha alacağım. Biraz zor oldu. Bırakmam gerek. Böyle böyle götürebilirim. Arkadaşlar bu arada Brawl Stars videosu gelecek ama ben hesabımı 4000 kupaları yaptım çünkü ben bununla ilgili video yaptım arkadaşlar. Onlar kayıt başlamadı, bir şeyler oldu. Yüklenmedi, o yüzden onlar gitti yani. O yüzden birazcık böyle birazcık şey gibi olacak. O yüzden arkadaşlar bunun için özür dilerim. Belki Brawl Stars videosu bir gün gelir yani arkadaşlar. Oğlum ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Koronaya yakalanmayın ha. Güzel olur. Korona bitene kadar yaşayalım. Belki uçan arabaları görürüz yani. Benim hayalim o.
Şu an arabaları görmeyi çok istiyorum. Tipim ne ya? Niye bitiyorsun? Hiç kimse burada değil zaten. 6 tane tüy. 6 tane vak vak. Hadi tuvalet gitmem gerek. Tamam. Tuvaletleri bırakalım da gitmeye başarabilir miyiz acaba? Birazcık başarıyorum. Hadi. Hadi bunu başaracağım. Bunu başaracağım. Bunu başaracağım. Kardeş ne yaptın ya? Adamın kaç enerjisi var? Ben de tuvalet çekmek istiyorum. Aa, 85 enerjisi olanlar tuvalet çekebiliyormuş. Tamam, biz de 85 enerji olacağız. Gidilmiyor ama gidilmiyor. Hiçbir şekilde gidilmiyor. Niye gidilmiyor? Yardım et kardeşim, yemin ediyorum yardım et. Kardeşim yardım eder misin? Ölüyoruz burada. Hadi. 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 Abi sonunda onu artık gidelim. Gel işte bu. Bir tane tuvalet götüreceğim. Hayır, düştüm, yere düştüm. Kalk. Hı. Bu nedir Allah'ım? Hayvan gibi boyun var. Bir de geliyorsun buradasın ne? Gitsene başka yere. Burada ne işin var? Ulan duvarın içinden geçti. Duvarın içinden geçti. Acaba hile mi yapıyor? Oyunu hileli mi açmış? Ben niye baby noob'um hala anlamıyorum. Hala baby noob'um ha. Ama niye düşüyorum ki? Onu kolayca çekebiliyoruz. Ben bunun bir tanesini çekeyim bakalım olacak mı? Hı.
500 enerji. Çok mutluyum. Abi şundan bir de çalışayım da biraz daha kaslı olayım. Yes. Çalış. Çalış. Ana. Küçüldü ya da bu. O zaman büyüğünü niye koyuyorsunuz buraya? Anlamıyorum, anlamıyorum. Allah'ım çok zor. Ben baby noob değilim. Ben baby değilim, noob da değilim. Allah'ım bir tane tuvalet çekmeye çalışayım. Ya benim bacaklarım büyümüyor ki. Bekle, abartmış olabilirim. Çekebiliyoruz mu? Vay be. Ne kadar kolay çekebiliyoruz ha. 100 tane aldım. Niye bir şey yazamıyorum? Neyse, önemli değil o. Gidip buradan pet atacağım bu sefer. Kafamı geliştirmeyeceğim, pet atacağım. Aa, common geldi. Bir. Yemin ediyorum. İnşallah sopalı geldi ha. Bak bak. Bak Zödük Batman. Bunu İngiliz ya. Bunu niye dokuyorsun? Bak bu daha güzel. Aslında hiçbir farkı yokmuş. Sadece biraz daha rare olduğu için <laughs> rare rare yani. Mavi mavi, o yüzden bunu. Abi ama ne yaptı? Ama bu ne abicim? Bu nedir be? Adam hileyle yapıyor, yemin ediyorum. Ben bundan alayım. Bundan da alayım. Sonra gideyim buraya. Merhaba. Merhaba kanka. Gidip Robux'la bir şeyler alsana, adam Robux var. Ama tövbe bismillahlık bir yerinizden bağlamışsınız ama. Ama ne olursa olsun ben yiyebilirim. Ben artık ve konuk istiyorum. Bir de buraya kadar.